Merhabalar. Biz geldik.
Selam.
Umarım keyifler yerindedir. Bizim yerinde çünkü yarın tatili.
Tatili bulmuşken biz de çıkalım dedik.
<laughs> Hafta sonundayız.
Oturalım, kahvemizi açık havada içelim. Hazır sıcaklar varken hani bir sahile falan gidip onun yorgunluğunu çekmek yerine biraz kendimize vakit ayırmak istedik.
Dinlenmek istedik.
Dinlenmek istedik.
En önemlisi. Yeşillik içerisinde böyle huzur, kuş sesleriyle birlikte bir kahve içelim dedik.
Şansımız şu ki merkezi yerlere göre biraz daha serin. Burası oturulabilir durumda.
Evet evet.
Ha, dezavantajı da var. Rüzgar. Bakalım, hani önceki videolarda zaten e, dikkat etmiştik. Ses konusunda biraz problemimiz vardı. Onu çözmeye çalışma kararı aldık. Şu anda da yeni sesimizle düzeltip düzeltemediğimizi deneyimleyeceğimiz ilk videoda biraz şartları zorluyoruz. Aşırı rüzgarla birlikte. Gerçi kalabalık bir ortam değil. Kalabalık çevrede var. Hatta biraz ileride parti vardı ya, doğum günü partisi.
Doğum günü partisi vardı, evet.
Aynen.
Ben katılmak istedim de izin vermedi.
Ya, ama onların seslerinin geldiğini sanmıyorum şu anda.
Yaşıtlarım vardı.
Evet. Şu boydalar.
Neyse.
Öyle, burası güzel, dinlendiriyor. Bilmiyorum geliyor mu sesi. Cırcır böcekleri var. Böcek çok sevmesem de yine de hafif huzurlu bir ortam gibi, böyle şehir gürültüsünden uzak olduğu için keyifli.
Aynen.
Bu arada üç dört video attık henüz. Ee, bunlar hakkında da yakın çevremizden geri dönüşler aldık. Sağ olsunlar, hepsi destek oldular, beğendiklerini söylediler. Hani artılarıyla eksileriyle konuşma üzerine kritik yapma şansımız oldu. Hepsine buradan çok teşekkürler ayrı ayrı.
Teşekkür ederiz. Evet, biz böyle olumsuz şeyleri söyleyin bize.
Ee,
Ee, teknik açıdan sıkıntılı olduğunu biliyoruz işte ış- ışık, ses, hani onları zaman içerisinde düzelteceğiz. Ama sıkılmadan izliyor musunuz dışarıdan bakan bir göz olarak diye sorduk.
hı hı. Ya özellikle ben eksiye çok odaklanan biri olduğum için o tarz geri dönüşler alacağımızı daha fazla bekliyordum.
Hı hı.
Ama olmadı. Aksine hep güzel yorumlar geldi.
Bir de dipnot, çok acımasız arkadaşlarımız vardır bu konuda böyle eleştiriden sakınmayan.
Baltalıyla diyebileceğimiz tarzda.
Evet, baltayla öyle saldıran haşır uşur. Katır kutur. Böyle
Bizim öyle arkadaşlarımız var ki kan gövdeyi götürür. Öyle arkadaşlarımız var bizim.
doğru. Yine gülerken şey aklıma geldi. Annem dedi ki videoda çok gülmüşsün. <laughs> No, bana da öyle geldi ama çok gülüyorum. Bu çocuğun yanında çok gülüyorum. Ne yapayım ya? Normalde ben öyle bir daha ciddi bir insanımdır da.
Çünkü kendisi adam gibi adamdır.
Adamın dibidir, ham maddesidir.
Ham maddesidir. Ha, ciddi biri olmakla ilgili bitki bilimi videosunda bahsetmiştim.
Evet.
Annemin e, dükkanı var. O yüzden de orada büyüdüğümüz için böyle işle aile hayatı bir arada olduğu için ciddi olmak zorunda hissediyordum dışarıya karşı. Ben senin yanında böyle eğlenceli olabiliyorum. Senin yanında kendim olabiliyorum. Kendim olabildiğim ortamda olmak istiyorum zaten. Ay, ya videolarda da aynı şekilde bunu yansıtabilmek istiyorum. Ondan çok gülüyor olabilirim. Şimdiden söyleyeyim.
Gül canım, gülmenden rahatsız olan kimse yok zaten.
Bu arada dükkanı hafta sonları ben açıyordum. Şey çok keyifliydi. Hafta sonları böyle açmaya giderken bakkaldan uykusuz ve penguen alıyordum. İşte dükkanı böyle pas <laughs> aç, pas pas çek. <laughs> Bazı esnaflık kriterlerimi gerçekleştirdikten sonra oturup dergimi okuyordum. Çok keyifli oluyordu. Artık eskisi gibi okuyamıyorum ve bundan şikayetçiyim birazcık.
Ama zaten gündelik hayatın o temposuna ayak uydurmaktan fırsatın olmuyor. Daha fazla yoruluyorsun. Yorulmanın dışında az bir zamanın olsa oturduğun yerden zaten hani e, dışarıya baktığımız bir çerçeve var artık. Hani televizyon olsun, telefon olsun, tablet olsun.
Hı hı.
Oturduğumuz yerden ulaşıyoruz her şeye ve ekstrasını beklemiyoruz. Daha kolay. Yani, yani hızlı tüketim her şey.
Hı hı. Biraz da iş yerinde kafa yorgunluğu çok fazla olduğu için onunla da ilgili olabilir.
Evet. Zaten yorulduğun için kafa dağıtmak için işte dışarı çıkmak, sosyalleşmek, hani oturmak, farklı bir yerde vakit geçirmek, daha derin bir nefes almak belki de onunla uğraşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Sen okuyor muydun?
Okuyordum. Şey vardı, bir tane kitap evinin sonra yan girişimi diyeyim.
Hı hı.
Kütüphane gibi bir yer oluşturmuşlardı ve orası bir kitap kulübüydü.
Hı hı.
Oradan işte aylık üyelik yapıp hemen hemen bir kitap parasına aylık üyelik yapıyordum.
Hı hı.
Ve e, bir kitap alma şansın oluyordu orada.
Hı hı.
Emanet olarak normal kütüphane mantığıyla üyeliğine işte kartına gidiyorsun, bir tane kitap alıyorsun, onu okuyup getirdiğin zaman veriyorsun, yerine başkasını alıyorsun. Hani çok uygun maliyetli ve sınırsız bir kitap seçeneği var önünde. O Stephen King'in Kara serisi vardı. Yani zaten adamın anlatım şekline falan bayağı hayranım.
Hı hı.
Kitap serisi tamamlanmadan arada bir yerde trafik kazası geçiriyor.
Hı hı.
Ve trafik kazası geçirdikten sonra uzunca bir süre yazamıyor.
Hı hı.
Yani bayağı ağır bir kaza.
Geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiştir inşallah. Neyse, tamamlansın diye çok bekledik ki şöyle bir şey vardır. sekiz kitap yanlış hatırlamıyorsam seri. Spoiler olmadan şöyle söyleyebilirim. Son kitabın son cümleleriyle ve aklımızı başımızdan almıştı yani.
Ne dedi?
Onu söylemeyeceğim tabii ki.
Onu söyleyemiyoruz <laughs> maalesef.
Bu arada ben de merak ettim.
Hardcore spoiler olur, bunu söylemem doğru olmaz yani.
Tamam. Çok saygılıdır böyle şeylere bu arada. Spoiler vermez asla.
Çünkü biri ge- gelip bana hani filmin sonunu söylese ya da onun hakkında önemli bir noktayı söylese ben rahatsız olurum.
Spoiler.
E, izleyeceğim ben onu yani keyif alarak izleyeyim. O anda sürpriz olsun.
Şey mi, kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına.
Aynen öyle. Bir kere Balıkesir'de biz Cemo'yla bir filme gidiyoruz. Batman, Dark Knight serisi. Son filmiydi yanlış hatırlamıyorsam. Tam artık salona gireceğiz. Arkamızdan biri seslendi. Batman ölüyor falan dedi böyle.
<laughs>
Gitti. Biz filme o psikolojiyle girdik. Büyük götlük. Bu gezi zamanında işte Stark'larla falan ilgili grafitiler bir şeyler.
Ben o konuda çok spoiler meselesinin çok abartıldığını düşünüyorum ya. Bu tarz şey bilim kurgu ya da seri olan şeylerde spoiler verilmemesi çok önemli de. Genel olarak böyle hani zaten bir şey izlerken keyif almak için izliyoruz ya. Sonunun ne olduğu değil, hani o süreç içerisindeki gelişen olaylar da önemli. Kahraman işte ya da yan kahraman öldü, herhangi bir şey oldu. Benim için hani aynı keyifle izliyorum ama tabii şey etkiliyor.
Young Sheldon'ı izlerken babası ölecek diye izliyoruz.
Evet. Ne zaman ölecek?
Ya bir, bir, bir sonraki bölümü izleyesimiz gelmiyor.
Şimdi ölmesin.
Üzüleceğiz çünkü.
Şimdi ölmesin.
Evet.
Lütfen şimdi değil falan yapıyoruz.
Bir de kalp krizi falan geçirt geçirtiyorlar adama, bir şeyler yapıyorlar. Canlı tutuyorlar o korkuyu böyle.
Evet.
Ya bir sonraki sezonunu izlemesem de olur ben şu anda. Mesela hazır öldürmediler.
Öldü öldü.
Öyle kalsın yani.
Aynen.
Bu- Boşuna bir üzüleceğiz orada.
Şey gibi, ölüm korkusuyla yaşamak gibi.
Aynen öyle.
Serilerden peki yani seri kitaplardan en çok sevdiğin hangisi dersin?
Harry Potter. Harry Potter derim yani.
Hmm, Bir şey diyeyim mi? Harry Potter'ı ben okumadım. <laughs> Çok seviyorum filmleri ama ben okumadım. İlk filmleriyle karşılaştım.
Ben bayağı bildiğin hani sevmekten öte bir nebze Potterhead diyorlar ya.
Hı hı.
O kıvama daha yakınım. Yani bayağı bayağı seviyorum. Asıl mevzu benim Harry Potter'a nasıl başladığım. Daha bilmiyorum Harry Potter'ı yeni, yeni çıkmış. İ- İlk iki kitabı çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Yani Türkçe'ye çevrilmiş olarak. Bir sömestr tatilinde, yarı yıl tatilinde, yılı hatırlamıyorum ya.
Yıl kaç?
Ne desem yalan olur şu anda. Ankara ziyareti yapalım dedik. Orada da kuzenim bir yarışmadan bir şeyden çek kazanmış. Hediye çeki kazanmış bir kitap evinden. Gel sana kitap alalım diye bana bir tane kitap hediye edecek. Tamam dedik, gittik falan. İşte çok satanlar, daha böyle gençlere yönelik olan kitaplar falan, onların olduğu raflardayız.
Bestseller. Böyle.
Bölümdeyiz. Baktık en çok satanlar Harry Potter'larmış. Harry Potter bir ve Harry Potter iki. Felsefe Taşı ve Sırlar Odası.
Hı hı.
Şimdi benim Harry Potter'dan haberim yok. Olaydan haberim yok. İlk defa görüyorum. Yani daha önce de dikkatimi çekmemiş. Baktım, bir o kitaba bakıyorum, bir o kitaba bakıyorum. Ya tamam bunlardan biri olsun ama hangisi? Yani seri mantığında düşünmüyorum nedense. En son şey dedim. Ya dedim ben felsefe falan sevmiyorum öyle şeyleri dedim. Sırlar Odası olsun. Yani ben Harry Potter'a ikinci kitabıyla başladım.
Gizem mi seni böyle cezbetti?
Tabii o sırlar, sırlar falan.
Felsefeyi sevmemek ve gizem.
Hani o felsefeyle alakalı şeyleri sevmiyorum ben. Deyip ikinci kitapla başladım. Ya aldık kitabı, okuyorum.
<laughs> Yerim seni.
Bir şeyler anlatılıyor ama olaydan çok uzak olduğum için hiçbir şey anlamadım. Neyse ilerledikçe ben de anlamaya başladım biraz daha kitabı. Hikayeyi anlamaya başladım. Sarmaya başladı hikayesi falan. Derken hoşuma gitti. Dedim ondan sonra bu hata. Birden tekrar başlayalım. Şey vardı. Beşinci kitap. Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Kitap gelsin diye bekliyorum böyle. Gittim aldım bin yüz on dört sayfa. Yanlış hatırlamıyorsam.
Net rakam verip yanlış hatırlamıyorum.
Salı günü mü ne gelmişti kitap şey, kitap evine.
Hı hı.
Aradılar, gittim aldım. Üç günde bitirdim ben kitabı.
Hı hı.
Bayağı böyle yemeden içmeden kesilircesine. E, bitiriyorsun, bu sefer bitti diye üzülüyorsun.
Hı hı.
Bitecek diye üzülüyorsun falan. Ama bitiyor. Hevesle bekliyorsun kitabı, okumaya başlıyorsun. Okumaya başladıktan sonra bu sefer bitecek diye üzülmeye başlıyorsun.
Hı hı.
Hani çok kısa zamanda bitiyor çünkü. Beklediğin kadar uzun okuyamıyorsun gelen şeyi.
Hı hı.
Seven çok fazla insan var bu arada Harry Potter'ı. Yani benden çok daha hakim olanlar var hatta, öyle diyeyim. Büyük ihtimalle biliyorlardır ama bilmeyenler için buradan bir tavsiye niteliğinde bir şey söyleyebilirim. Şeye denk geldim internette. Harry Potter hayran kitlelerinin bazı siteleri var. Toplandıkları fan page'ler aynen.
Fan page.
Fantastik Canavarlar'da bir tane hayran kurgusu var. Devam niteliğinde. O kadar güzel hazırlamışlar ki yalayıp yutmuş belli ki yazan arkadaş.
Hı hı.
Hani dersine çok iyi çalışmış. Rowling'in diline çok yakın bir dilde.
Hı hı.
Tam şeyden sonrasını anlatıyor. Bu büyük Hogwarts Savaşı'ndan sonra ama Lanetli Çocuk'tan da önce. O arada kalan kısımla alakalı bir kurgu oluşturmuş.
Hı hı.
Anlatımı çok güzel. Dil Rowling'in diline çok yakın.
Hı hı.
Betimlemeleri yine çok yakın. Ya hatta ben şey diyorum, bir şekilde ulaştırsa Rowling'i onun izniyle devam niteliğinde kitap olarak da basarlar, film olarak da çekerler.
Hı hı. Hı hı.
Ya baya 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 bu serinin devamı olarak kullanılabilecek kalitede bir kurgu yapmışlar.
Hı hı.
Tavsiye ederim gerçekten, hani öyle bir arayışınız varsa, yani bilen illaki vardır ama bilmeyen bir kişiye bile duyurmuş olsak <laughs> kârdır.
Aynen.
Şey, e, Harry Potter ve Kızıl Pelerin.
Acaba
Çok güzel bir hikaye yani, okunmaya değer. E, su gibi gidiyor.
bilenler vardır belki.
Vardır, vardır.
Mutlaka.
İllaki vardır. Hatta şey yaparım, e, bu videonun altına da link olarak bulurum muhtemelen.
Evet.
iki bin on yedi iki bin on sekizden bahsediyorum ben bunu okuduğum zaman, o civardaydı galiba.
Hı hı.
Bulurum tekrardan. E, bir link olarak paylaşırım, P D F olarak falan Okuyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Orijinaline çok yakın diyebilirim. Şeyler de var çünkü e, hayran yapımı filmler de var. Kısa filmler daha çok.
Hı hı.
Ama birçoğu o beklediğin kaliteyi vermiyor. Hani tatmin etmiyor çok fazla.
Hı hı.
Bu hikaye tatmin ediyor.
Yani diyecektim ben de seni tatmin ettiyse zaten başarılıdır diye düşünüyorum ben de.
Başarılı başarılı, gerçekten çok başarılı. Ee, emek var. Çok güzel yazmışlar. Bilen duyan <laughs> biri şeye göndersin.
Rowling.
Rowling'e göndersin. Bunu kullansınlar yani.
Peki bir şey diyeceğim. Ben filmleri izledim ama kitabını okumadım. Çok şey kaybetmiş miyim?
Bence bence kaybetmişsin.
Sence?
Çünkü e, şöyle kitaptaki derinliğin filmle yani filmlere verilmesi çok çok zor.
Peki.
Daha derinlemesine anlatılıyor kitapta, detaylara iniliyor ama filmde yani onu o şekilde vermeye çalışsan olmaz ve veremezsin yani. Belli bir zaman kısıtı olduğu için sığdırman çok zor.
Peki. Şimdi filmleri izledikten sonra sence kitaplarını okumalı mıyım? Önce kitap mı okumak, kitaplarını mı okumak gerekiyordu?
Bence geç değil, okuyabilirsin ya. Ayrı bir keyif alırsın kitaplarından da.
Hı.
Mesela en başta konuştuğumuz şeye çok ters düşüyor bu.
Ne?
Spoiler sevmiyorum falan diyorum ya.
Hı hı.
Ama filmde ne olacağını bilerek izliyorsun mesela.
Evet. Genelde bu bir risktir ya hani kitabını okuduğun filmleri izlemek hani genelde kitabını okuduysan ve çok sevdiysen filminde bir hayal kırıklığı yaşarsın. Çünkü sen kitap okurken kendin o betimlemelere karşı bir şey oluşturmuşsundur, bir resmetmişsindir onu hayalinde. Ondan çok farklı bir şeyle karşılaştığında filmde ya da aykırı bir şey gördüğünde seni tatmin etmeyebilir. Ama şu an hani şu da olabilir. Filmleri izledikten sonra kitapları okumak e, zaten hani resmedilmiş karakterler var. E, onun hani betimlerini yani nasıl betimlemiş biliyorsun. Filmleri izledin ve filmde karakterleri biliyorsun. O kitapta nasıl bir dille anlatılmış, işte nasıl farklılıklar var onu görme açısından bir nevi daha keyifli olabilir.
Ya yine bak aynı konu içerisinden bir örnekle gireyim oraya da. Benzerini yaşadım. Ya ben genelde şey olarak bakmayı tercih ediyorum. Hani kitap ayrı, film ayrı bir olay. Sevdiğin, hoşlandığın bir şeyin farklı bir versiyonunu, farklı bir yapımını görüyorsun.
Hı hı.
Birbiriyle örtüşmesini çok fazla ya bekliyorum, tabii ki bekliyorum ama o kafanda oluşturduğun, resmettiğin şeyle birebir olması zaten imkansız.
Evet, imkansız.
Öyle olduğu için de hani çok fazla beklentiye girmiyorum. Ama bunu çok güzel başaranlar var. Yüzüklerin Efendisi var. İşte yine Harry Potter bence çok başarılı.
Hı hı.
Mesela yine aynı konuya döneyim. Karakule. Karakule serisinin farklı filmlerden alınmış sahnelerle oluşturulmuş bir hayran trailer'ı vardı, fragmanı vardı. Ben bunu ne zaman izledim biliyor musun? iki bin altı iki bin yedi belki iki bin altı senesinde izledim ben bunu.
Hı hı.
Lise zamanında, lise birde falandım izlediğimde. Ya iki bin beş iki bin altı o civarlarda.
Hı hı.
O kadar güzel yapmışlar ki yine Belli bir Karakule hayranının yaptığı bir fragman.
Hı hı.
Tamam mı? Müthiş. Her şey çok güzel. Kitaptakiyle çok uyumlu ve insanı beklentiye sokuyor.
Hı hı.
O sıralar Warner Bros. Galiba bir anlaşma yapmıştı. Karakule filmi çekilecek diye bir anlaşma yapmışlardı. Biz bunu yıllarca bekledik.
Hı hı.
Yıllarca işte tamam çekmeyecekler sanırım dediğimiz zamanlar da oldu. Filmi sonunda çektiler.
Hı hı.
Ve daha yakın geçmişte çektiler. Bambaşka. Bam, bambaşka bir şey yapmışlardı. O mesela hayal kırıklığıydı bende. Yine oyun olarak bir evren olsa da WoW'un filmi vardı. O mesela çok başarılıydı.
Hı hı.
Yani tek bir film çekiyorsun.
Hı hı.
WoW'daki hikayenin haddi hesabı yok zaten derinliğinin. Ama yaptıkları film bir şekilde tatmin ediyordu.
Hı hı.
Yani tatmin edilebilir ama çok sapmamak lazım olaydan. Güzel oldu bu muhabbet, keyifli oldu. Zaten seriyi bir kez daha tamamladık ya seninle son süreçte.
Evet, bir kez daha izledik birlikte.
Filmlerini. Yani
Ee, peki, tamam soruyorum. Önce serinin içerisinde favori filmin hangisi?
favori filmim Azkaban Tutsağı ya sanırım. Üçüncü film.
Şeyin girdiği, Sirius Black'in de gel dahil olduğu değil mi?
Evet. Evet. Evet.
O çekimden dolayı diyorsun.
Çekimlerinden dolayı biraz daha karanlık bir atmosfer var.
Biraz daha oturuyor galiba ondan sonra da zaten atmosfer.
Oturuyor aslında daha çok şöyle çocuk filmi statüsünden biraz daha böyle hani büyümeye başladığımız bir film olduğunu düşünüyorum o yüzden.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Daha sert bir film. Senin?
Benim ilk film ya. Ya bir de son film. İlk ve son. Ya çünkü şey, ilk film böyle bana hissettirdiği şey e, ilk karşılaşma anımız olduğu için filmde <laughs> ilk göz ağrım. Yani şeyi hissettiriyor işte. Eskiden böyle işte hani kış günü işte evde soba kurulu aileyle birlikteyim. Ve o sıcaklığı veriyor. Yani o evdeki huzuru yansıtan bir şey. Onu izlerken o huzuru hissediyorum.
Hı hı.
Son filmde de çok fazla ben biliyorsun ağladım. Dram yüklü olduğu için daha çok duygu hissettirdiği için bir de son film. Olayların çözülme noktası da olduğu için.
Yani son filmi hiç ben o gözle bakmadım. Hani favori film olabilir gözüyle bakmadım. Ama olabilir. Kişisel, kişisel bir tercih zaten.
Biliyorsun ki hiç tuvalete bile gitmeden son filmi tekrar izledim.
Aynen.
Yani evet, benim için <laughs> on kez kalkmam lazım benim normalde.
Bizim için zor bu arada. İ- İlla bir bölünüyoruz, bir şey oluyor.
Ya Snape'i daha çok şey yapıyoruz ya, orada anlıyoruz, tanıyoruz.
Hı hı.
O yüzden son film diyorum ben. Yani Snape açısından da öyle. Bilmiyorum, bir de hissettirdiği duygu açısından bakıyorum ben. O yüzden son film.
Bu arada hani üçüncü film güzel, çekimleri güzel falan derken diğer filmleri sevmediğim için söylemiyorum.
Biliyorum canım.
Ya şey Ateş Kadehi de çok güzeldi. Zümrüt Anka da çok güzeldi.
Tabii canım, bu zaten en favori sorusu. Diğerlerini sevmiyorsun anlamına gelmiyor.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Dördüncü filmden itibaren orada Cedric'i öldürüyorlardı.
Evet.
Dördüncü filmden itibaren her filmde birilerine, birilerine şey yapıyorlar yani. İ- İlla bir ölüm yaşatıyorlar.
Hı hı. Aynen.
İşte Cedric oldu. Cedric'ten sonra Sirius oldu. Sirius'tan sonra kim öldü? Dumbledore öldü.
Dumbledore öldü. Ondan sonra Do Dobby'yi öldürmeyin ya.
Dobby, Dobby'yi niye öldürüyorsun değil mi? He- he- hepsi okey, Dobby'yi niye öldürüyorsun yani?
Dobby, Dobby başa bela bir Dobby'ydi ama olsun yani, öldürmeyin.
Zaten Lupinleri falan saymıyorum.
O zaman favori karakterini söyle. Ölüm, ölümlerden bahsedince.
Snape'i severim. Dumbledore'u severim. Harry Potter falan favori karakterim değil aslında.
Evet.
Ama en favorim muhtemelen benim Sirius ya. Sirius Black.
Hmm. Neden?
Bilmiyorum, seviyorum. De- o derin derinliği olan bir karakter ve bedel ödemiş.
Bilmiyorum.
Çok bedel ödemiş yani. Ona rağmen hayatının sonuna kadar, öldüğü güne kadar da bedelini ödemeye devam ediyor. Gizli saklı bir hayat yaşıyor zaten. Yapmadığı bir şeyden dolayı, aksine yapmadığından dolayı değil, karşı olduğu ve kendini ortaya koyduğu bir durumda suçlanmış ve onun üzerine hani Azkaban'da uzun zaman geçirip o çileyi çekmiş bir adam. Bilmiyorum, kendinden çok ödün vermiş bir karakter.
Hı hı.
O yüzden onu ayrı seviyorum yani. Senin kim peki favori karakterin?
Sirius Black'i ben de seviyorum ama favori karakterim Snape diyorum ben. Çünkü en başından beri böyle bir şey var ya, kötü karakter algısı, ön yargı falan ama en başından beri ben o şeyi de hissettiriyordu bana, yani bir arkasını kollama durumu var. Sert görünmek zorunda ama koruyucu kollayıcı aynı zamanda. Ee, son filmde de zaten Snape'in aslında ne, ne kadar fedakarlık yaptığını görüyoruz yani. Ya ikincisi de şey Hermione. Zekası ve çalışkanlığı, e, her zaman arkadaşlarının yanında olması. O yüzden Hermione. Hermione sen çözersin oluyor. O yüzden Snape ve Hermione diyorum ben.
Snape'in ama şöyle bir durum var. Hani karanlıkta bir geçmişi var. Tamam, yaşadığı şeyler, dışlanması ve zorbalığa uğraması diyeyim.
Evet.
Özellikle işte James Potter'lar tarafından falan kötü ve o bir şekilde bunu karanlık tarafa itmiş gibi bir durum var. Ama yani sonuçta kendisi onu tercih edip o tarafa yönelmiş. Lily tehlikeye girmemiş olsa o ölüm yiyen olarak devam edecekti.
Hı hı.
Belki de hani kötü bir karakter olmaya devam edecekti.
Ama hepimizin içinde vardır o iyilik ve kötülük. Hangisini çıkardığın önemli. Demek ki işte hani o zorbalıkla birlikte karanlık tarafını ortaya çıkardı. Evet, Dark Side'daydı ama sonrasında şey e, sevgi, sevginin gücü onu aslında diğer tarafta apayrı bir insan yapıyor. Yani bu da hayatta her ikisinin olduğu ve keskinlik olmaması, yani siyah ya da beyaz yok. Her ikisi de olabilirsin. Yani Snape hayatı anlatıyor bence. Daha gerçekçi bir karakter olarak duruyor. Daha gerçekçi demeyeyim de daha samimi diyebilirim herhalde. Bilmiyorum.
Samimiden ziyade daha donuk, daha gizemli bir karakter bir yandan bence.
Daha evet. Evet. Ama ben mesela Snape'e e, Böyle bir hani ufak güvensizlikler oluyor işte filmin içerisinde ilerle, ilerleyen süreçlerde. Ama bir yanımda hep böyle bir güven duygusuyla izledim bütün serileri Snape'e karşı. Ya bir saygım var yani, bildiği vardır falan gibi.
Evet.
O yüzden Snape bende o saygı duygusunu uyandırdığı için Snape diyebilirim.
Diyebilirsin bence de.
Diyebilirim. Hangi tarafta olmak isterdin? Yani sen Hogwarts'ta okusaydın hangisini, se- şapka hangisini seçerdin?
Hangi binada olmak isterdin?
Evet.
Yani bence bunun böyle kutuplaşmış iki yanı var. Bir Slytherin, bir Gryffindor.
Hı hı.
Hani iyi ve kötü gibi hatta görünüyor ama Gryffindor derdim herhalde ya.
Hı.
Şey bu arada Gryffindor yani yakınlık
Slytherin'e hiç yakın değilsin o zaman. Şapkanın kafası karışır mıydı? O yüzden sordum.
karışmazdı. Gryffindor'u seçerdim ama baktığım zaman şey Slytherin daha cool geliyor bana.
Hı.
Onlar daha böyle bir duruşları sağlam gibi geliyor.
Aha.
Bir de şey binaları zindanda falan ya.
Hı hı.
O hoşuma gidiyordu bir yandan.
Tamam.
Ama tercihim Gryffindor olur.
Peki favori mekanın hangisi?
Hogwarts'taki mi, serideki mi?
Ya bütün filmlerdeki Hogwarts'ın içinde olmak durumunda değil.
Şeyi ben çok beğenmiştim. Quidditch Dünya Kupası'nın yapıldığı kamp alanı vardı ya, festival gibi.
Hmm. Hmm. Evet.
Orası çok hoşuma gitmişti. Onun dışında da şey, Diagon yolu.
Benim şey Hagrid'in orman.
Ha, çok çok orman.
Hagrid'in yaşadığı yer.
Orman mı kulübesi mi?
Orman. Kulübesi. Or- ormana da zaten oradan gidiliyor ya.
O, o giriş var ama orman bayağı tehlikeli.
Bu tehlikeli ama şey Hagrid'in yaşadığı yer diyeyim o zaman.
Hagrid kulübesi.
Evet.
Evet.
Sonra peki sahne böyle hani aklında kalan seni etkileyen sahne hangisiydi?
Ben özellikle serinin ilk yarısındaki filmleri bayağı ezberledim gibi bir şey aklımda kalan sahne demem çok zor olur ya.
Evet. Sen ama evet sen söylenilen sözü repliğe kadar e, şey biliyorsun, hakimsin.
Evet evet.
Ben unutuyorum ya. O konuda hafızam iyi değil.
Yani net şu sahne en aklımda kalan diyemiyorum.
Benim var öyle bir sahnem.
Ne? Hangisi?
Üçte miydi? Ruh emicilerin trenin üstünde böyle o şey o, o yüzden sırf zaten karanlık hava yani üçüncü filmde geliyor falan dediğim o mesajı bana verdi yani.
Ha evet, treni durduruyorlardı, geliyorlardı. Hı, ben aslında onun öncesinde bu Sirius'un ilk göründüğü sahne var.
Ha, hatırlıyorum tamam.
İşte bu hızlı otobüs falan gelmeden hemen önce çimlerin arasından köpek silüetiyle görünüyordu.
Aha, aha, evet
Ecel falan muhabbetleri var. O orası falan da karanlık bir sahneydi yani bayağı.
doğru.
Başka? En sevmediğin karakter peki?
Kesinlikle şey Beatrice. Çünkü çok acımasız, aşırı sadist, böyle deli.
Güzel bir karakter ama o.
Güzel bir karakter olabilir de ben çok gıcık oluyorum ben ona.
Bayağı böyle hani keskin hatları olan bir karakter.
Evet.
De- deli. Deli aslında yani.
Deli yani hani benim klasik yani cevaplarım ama ben e, çok acımasız olduğunu düşünüyorum ve çok sinir olduğum yerler vardı. O yüzden Beatrice ya.
Ben sana başka bir isim vereceğim, diyeceksin ki haklısın.
Benim de aklımda bir isim var da
Umbridge.
Dolores Umbridge.
Ha. Yok ya, Beatrice. <laughs>
Ben Umbridge'i hiç sevmiyorum.
Haklısın <laughs> değil mi?
Demene gerek yok. Başka?
Başka yok, bu kadar ya bende.
Olmadı şey yapalım ya. Arada böyle filmdi, kitaptı muhabbeti yapabiliriz. Popüler, keyiflik şeyler üzerine. Ha, sanatsal bir kaygı olmadan bu tarz hani keyif aldığımız şeyler üzerine sohbetler yapabiliriz yani.
Anladım. Ha, normal kendi, evet, kendi aramızda konuşuyor. Nasıl sohbet ediyorsak aynı şekilde. Yani benim aklımdaki sorular bu kadar. Senin var mı böyle eklemek istediğin herhangi bir şey?
Yok. Zaten yavaş yavaş güneş dağılıyor. Bir tane arkadaş geldi buraya, köpek yatıyor.
Evet, yatıyor. Ben onu çekeceğim.
Onun onun keyfi yerinde.
Çekip göstereceğim onu.
Tamam, tam burada zaten koyarım onu.
Çok tatlı.
Onun dışında hafiften rüzgar da artmaya başladı.
Hı.
Acıktın mı?
Ayıp. <laughs> Acıkınca tehlike. Tehlike çanları çalıyor.
Acık, acıktıysan bir an önce gidelim.
O zaman çak.
Başımıza bir iş gelmeden.
O zaman görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Ah, pardon, sen de söyle.
Görüşürüz.
Yine ben.